Hangisi?
Bu.
Yapacağız mı? Ya Berkaycığım şimdi onun içine koyacak hiçbir şeyimiz yok. O zaman markete
Merkez.
gidip <laughs> alışveriş yapmamız lazım. Wow! Monster High Pinyata. Bir de ip bulmamız lazım. Bir de sopa bulmamız lazım. Onlar kolay ama hadi gidip markete gidip bunun içine bir şeyler alalım.
Sopa var bak.
O sopa çok küçük ya. Gidiyor muyuz? Hadi merhaba dedik mi arkadaşlar? Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi pinyata yapacağız. Çünkü Berkay çok istiyor arkadaşlar. Bize bir saatten beri rahat vermiyor işin doğrusu. Şimdi pinyata için markete gidiyoruz alışverişe. Hadi. Tamam, çok azıcık ama duracaksınız orada, tamam mı? Ben açacağım böyle biraz yavaş yavaş gideceğim. Siz oradan bakabilirsiniz.
Çok güzel. Ay.
Şöyle gidelim. Hadi. Ne alacağınızı.
Bir.
Herkesin bir tane şey alma hakkı olsun, tamam mı?
Bir.
Hadi pinyatanın içine ne koyabiliriz bakalım. Seçelim.
İkili kutu.
Çok fazla şey yok. Tamam, onlardan. Evet, onlardan alalım, tamam. İki tane alalım. Çok güzel. Başka? O kızım o girmez ki oğlum. O girmez şeyin pinyatanın içine. Girer mi?
Girer girer.
Tamam, hadi bir tane de ondan girelim.
Hadi koy içine koy.
Tamam. Bundan 4 tane. Bir tane de ondan. Başka? Bence mesela şu şekerden bir tane. Bu şekerden bir tane olsun.
Şundan iki tane.
Çikolatalar erir ama kızım sıcakta.
Ha doğru.
Ya da erir ama yine de olsun hadi.
Evet.
Ama onun ağzını bantlamamız lazım. Açılmasın.
Evet.
Alalım mı bu şekerden de? Bak Berkay. Wow, bu bir sürü. Bundan en çok alana veririz. Kazanmış olur. Şimdi yarışma yapacağız. Kim daha çok alırsa pinyatadan çıkanlardan o kazanacak.
Evet.
Tamam, bir tane, bir tane, bir tane yeter bence. Başka? Al hadi bunlardan da koyalım o zaman.
Erimez mi?
İşte bu şey ya, sert bayağı gibi görünüyor.
Ha.
Erimez gibi ama iki tane farklı olsun. Başka ne koyacağız? Pinyataya yeter mi bu kadar? E tamam, al hadi bir tane de onlardan al. Tamam. Efendim? Heh. Orada bir şey varmış. Berkay orayı gösteriyor. Bakıyoruz bir saniye Berkay.
Galiba anladım ne var.
Hani hangisi Berkay? Ben göremedim bir şey. Bu cipsler girmez onun içine. Hiç boşuna heveslenme Berkay.
Ha baba bak.
İyi tamam, çok değişik şeylerle doldurdunuz.
Evet.
En çok bakalım Berkay mı alacak? Elif mi? Ben mi? Annem. Var mı başka bir şey? Aldığımız, alacağımız. Ne var orada?
Ne
E kızım kinetik kum girer mi oğlum bizim şeyin içine girmez. Bunu hiç boşuna heveslenme Berkay. Bu kum bu sadece, başka bir şey yok içinde. Bak aç aç. Tamam bak buradan bak. Gördün mü, kum var sadece. İşte. Bu girer uçak.
Girer mi?
Wow Berkay. Tamam bunu alabiliriz.
Aha,
Uçak bu girer içine. Pinyataya koyacağız ama ona göre.
No.
Evet, var mı sana göre bir şey? Mesela bakalım sana mı çıkacak, Berkay'a mı çıkacak?
Bu var.
Burada ne eksik biliyor musun? <laughs> Sürpriz yumurta eksik. Almadık, hiç denk gelmedi. Nerede? Şeyde mi acaba? Kasanın orada mı? Bakayım.
Karamel popcorn.
Oo.
<laughs> Berkay pek oralı değil ama sevmedi.
Böyle.
Wow, bu daha güzelmiş. Berkay'ın rengarenk. İkinizi beraber taşıyayım hadi. Düdüt. Hadi bin arabaya, kaçıracaksın arabayı, bin. <laughs> Berkay düşeceksin şimdi. Tamam tamam. Düşeceksiniz şimdi. Tamam bırak bırak, vazgeçtim. Hadi gidiyoruz. Düdüt.
Ben kayınca ben
Evet yani ya o renk ya da bu renk. Hangisi daha iyi? Şu biraz daha renkli galiba. Bir de yumurtalardan alacağız. Hangisinden alalım? Berkay bunları sonra açacağız ama evde, tamam mı?
var.
Joy'lardan erkek yok. Nasıl var? Aa, bir tane varmış. Vallahi ne kadar şanslısın Berkay. Tamam, bir erkek bir tane de kız al. Evet. Bizim arabamız burada. Hadi açın bakalım. Şu şey getirsene onu bir. Pinyatayı. Berkay bunu sonra açacağız oğlum. Bu sonra. Bunu pinyatanın içine açacağız. Belki sen kazanamayacaksın. Belki ablan kazanacak. Kim kazanırsa onun olacak. Tamam senin de. Senin de ama önce pinyatadan kazanmak lazım.
Çok küçükmüş ya.
Deliği büyütebiliriz canım onu şeyimize göre. Gerektiği kadar. Şimdi bence onu ne yapalım biliyor musun? Yarım yarım koyalım önce. Şimdi kime daha kıymetli şeyler çıkarsa o kazanacak, tamam mı?
Bence de.
Tamam, altına mesela biraz bundan koyalım. Sonra ara ara koyalım ki hep aynı şeyler düşmesin.
Evet.
Heh. Tamam, parça parça koyalım hadi.
Şu yeşili koyacağım.
Evet tamam, koyalım onu.
Yeşili, çikolatayı.
Tamam. Ben bir tane bunu koyayım içine. Oo, bu girmez ki buraya. Bunu biraz açmak lazım. Al koy. Al koy bunlardan içine. At böyle buraya. Bak burada bak delik var bak.
Şunu
Bu deliğe atacaksın.
da koyuyorum.
Tamam koy. Böyle yani değişik değişik karışık karışık koyalım ki hep aynı şeyler düşmesin aşağıya.
Ben de. Abi koyacağım.
Heh, Berkay da koyuyor. Aferin benim oğluma.
Bundan koyuyorum. Ha şunu da açalım. Açmayı unuttum. Koyalım. Olur.
Tamam. Al.
Hadi koy.
Hoppa.
Lollipop.
Hadi hepsini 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 koy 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 hepsini Berkay. Hepsini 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 hepsini. Ne var bunların içinde Elif? Sihirli kutuların içinde.
Oyuncak var, sakız var. Böyle güzel şeyler çıkıyor.
Onları da. Bayağı yalnız ağır oldu Berkay. Taşıyacak mı bunu bizim ip? Pinyata için süper bir <laughs> sopa. Berkay sen bu sopayı kaldırabilir misin?
Ben kaldırırım.
He Berkay?
Şu.
Wow, bayağı büyük yalnız o. Hadi bakalım. Sopayı da getir, sopayı da hadi. Ya böyle iki ağacın arasına koyalım. Ama altı da yeşillik olsun da çamur olmasın düşenler. Bence çok yakın değil ya, çok güzel. Değil mi?
Bak belki vurabileceği yükseklikte yapmalıyız bunu.
Tamam. Evet doğru. Yüksekliği Berkay'a göre ayarlayacağız.
Ama vurma belki.
Berkay hazır mısınız? Kim başlıyor bir saniye?
Taş kağıt makas.
Tamam Lera sen Berkay'la berabersin. Sen Berkay'lasın. Elif yalnız. <laughs> Sen yalnızsın. Tamam hadi.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Tamam. Tamam evet, sen Berkay kazandı. Berkay başlayacak. Berkay'ınkileri saymıyoruz Elif, tamam. Hadi 1, 2, 3. Vur. Vur. Tamam, bravo. Şimdi anne de. Yeter yeter, anne de şimdi. Anne de, anne de sıra. <laughs> Oğlum sen bitinceye kadar vurulmaz ama. Anneye vereceğim. Şimdi anneye vereceğim. <laughs> Şimdi birimizin kafasını yaracağım Berkay. Allah'tan iki tane sopa getirmemişiz ha. Tamam, anne de sıra. Dur. Kafayı çekil. Aa, tamam. Şimdi Elif'te. Ya bir defa, bir defa. İki mi? Tamam, iki defa. Lera dikkat et, Berkay'a vuracaksın. Tamam. Dur dur Berkay lütfen ya. Abla da çok heyecanlı, hadi. Tamam, torun gücü hadi. Bir. Berkay hemen düşerse bir şeyler kap kızım. Tamam, Berkay'da sıra hadi. İki defa Berkay. Bir, bir daha. İki, tamam alın artık. <laughs> Artık Berkay onu. Hadi sıra Lera'da, hadi tamam. Bir. İki. Tamam.
Ben de beklemişim. Çekerim.
Berkay'a dikkat et kızım, bak onun kafa. Lera sen Berkay'a dikkat et aman. İş çıkarmayalım. Tamam, en çok bak, en çok toplamak hem de iyi kalitelileri, güzelleri toplamak. Ben ondan sonra puanlayacağım onları. Elif yalnız şimdi Berkay elinden alacak ama sen ona vuruncaya kadar. Bir, wow. Çok iyi vurdun. İki, tamam. Hadi Berkay'da sıra. Hadi Berkay. Bir, iki, üç. <laughs> Yeter artık. Anne de, anne de Berkay, anne de. Heh, anne senin arkadaş zaten, senin takımdan. Lera dikkat et aman ha. Bir, iki. O Elif vallahi şanslısın Elif. Evet, şanslısın. Bir. Ama sen devirince herkes ortak toplayacak ha. Bizi, yani annen de toplayacak. Tamam, ortaya al, ortaya. Tamam Berkay sen de, hadi bakalım. Bir, iki. Vur Berkay, vur Berkay, Berkay vur. Berkay vur, Berkay vur. <laughs> Anneye vereceğim Berkay. Evet. Hoppa. Saldır Berkay. Berkay saldır. Tamam. Devam şimdi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hiç, hiç vurmayın. Vurmayın Berkay, bir bekle lütfen. Bekle, neyin içine toplayacaksınız? Al bunun içine toplayın, al. Tamam, bu da ablanınki olsun. Oo, sen aldın mı bir tane?
Ben bir tane aldım.
Oo, ilkini Elif almış bile, tamam.
Sıra bende.
Bu küçük şekerlere kim daha çok aldıysa ona bir puan vereceğiz. Berkay çekil yalnız, uzaklaş.
Berkay.
Elif aman kızım dikkat et bak.
İki.
3. Berkay kap, kap hemen. Berkay kap. Kap oğlum, topla. Topla Berkay, niye bekliyorsun? Kap, topla topla topla.
Al bakalım. Bu bir.
Elif yalnız bu çokomel parçalanmış içinde.
İkinci.
Onu alsanız orada. O sizinkiler ha. Bu, hay, bu annen, bu senin. Bu, Berkay, Berkay koştur koştur koştur. Tamam Lera, Elif sen iki defa vurdun.
Tamam.
Sıra annede. Sen şimdi siz, ya bir saniye, diğerleri uzaklaşacak.
Tamam.
Bak şunun arkasına, bir de bunun arkasına geçecek.
Oley! Berkay koştur koştur. Topla topla topla. Berkay topla. Berkay. Tamam Berkay al al <laughs> al hepsini. Al hepsini. Bu hayır, bu ablanınki. Sen buna koyacaksınız. Hadi. Dur dur dur. Elif, Elif, Elif. Yerdekileri alacaksınız sadece bak. Pinyataya değmek yok. Pinyataya değmek yok. Hayır, pinyatanın içinden almak yok. Pinyatanın içinden almak yok. Yerdekileri toplayacaksın sadece. Şimdi anne bir defa vurdu mu buna hepsi dağılacak bunu. Hatta Berkay vuracak şimdi. Sıra Berkay'da. Ben şunu şöyle bir kenara alayım. Evet. Berkay bir çekil. Heh. Berkay'da sıra. Al Berkay vur. Elif, Elif geri çekileceksin Elif. Lera. Lera topla. Lera topla. Berkay topla. Al al Berkay al. Berkay topla hepsini. Topla. Aa, ki. <laughs> Vallahi Elif anne çok güzel şeyler aldı vallahi.
Bak ama benimkine bak.
Berkay bir tane daha vuracak. Al, şekerleri, küçük şekerleri de alın. Tamam Berkay tamam saldır. Berkay yeter. Berkay anneye vereceğiz. Al al topla Berkay. Berkay topla. Berkay en güzellerini hep Elif kapıyor ya. <laughs> Elif hepsini kapıyor Berkay. Sen çok geç kalıyorsun. <laughs> Bir şey olmaz. Demin kim vurdu? Ha Berkay vurdu. Şimdi sırada. Berkay çekil. Ha Berkay uzak uzak daha geri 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 git. Biraz daha geri git. Geri git oğlum. Geri geri geri. Ha, abla vuracak. 1 2 3. Koştur Berkay topla. Berkay topla. Elif iki defa vurdum. Bir daha vuramazsın. Berkay topla. Berkay topla hepsini. Berkay ablanınkinden niye alıyorsun? <laughs> Yok şaka söylüyorum şaka. Almadı. Vallahi almadı. Bakalım senin tepkin ne olacak diye bekledim. Elif her şeyi topladı. Vallahi şansınız yok Berkay. Çok üzgünüm oğlum. Evet.
Başka var da.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. 1, 2, Berkay geliyor. 1, Lera. Hazır mısın? Berkay geliyor. 1, 2, 3. <laughs> Berkay çok mutlu oldu. Ama bunu bir puan için yapıyorsunuz şimdi söyleyeyim. Çünkü burada hiç güzel bir şey. Aa var bir tane. Bir tane var. Göstermem yerine. <laughs> Gördü. Gördün tamam al artık. Yani <laughs> Berkay sizinkiyle ablanınki arasında uçurum var var ya. Ablanınki çok güzel şeyler toplamış abla.
Bakalım ama.
Evet <laughs> sen kendi şampiyon ilan ettin ama kusura bakma sen değilsin şampiyon. Hadi gidelim bunlara bakalım. Kiminkiler daha güzel şeyler toplamışlar. Kim? Elif gerçekten seninkiler çok başka. Dur bakayım şöyle bir dökeyim ben. Berkay.
Oo.
Bravo Berkay ama yani kusura bakma da Berkay. Hadi Elif'i karıştırma. Elif karıştırma.
Ben şöyle.
Ablanınkiyle seninkinin arasında Berkay uçurum var yani kusura bakma. Of kafa gitti. Yani şunlara mesela böyle kutulu olan şeylere beşer puan veriyorum. Bak evet ona. Onlara beşer puan veriyorum. Bunlar senin mi?
Evet.
Wow. Vallahi Elif sen. Ondan sonra şu çokomel gibi şeylere üçer puan veriyorum.
Evet.
Tamam. Şunlara da üçer puan.
Bu şey de oldu.
Üçer puan.
Birkaç
Tamam, açsın. Dur bakayım. Bu Berkay'ın mı?
Ha evet.
Ben bunu sen buldun diye biliyorum ha. Yanlış mı koydun yoksa? Dur, kaç oldu? 1, 2, 5 puan olanları sayıyorum. 1, 2, 3 bence. 4, 5. 5 tane 5 puanım var. Hatta 6 tane 5 puanım var. 30 yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de 3 puanım var. 3 kere 21, 51, 30, 51. 5 puan da buna veriyorum. 56 puan Berkay. Çak. Bravo. <laughs> Ama ablanınkilere baksana Berkay. Ablan sana şimdi uzak ara fark atacak. Bak 5 puanları sayıyorum Berkay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ondan sonra 8, 9, 10, 11. 11 tane 5 puan. Ha, 12. 12 tane 5 puan var ablada. 60 puan direkt Berkay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de 3 puan var.
30.
Aa, 30 da o, 61, 91 puan. Birazcık aranızda fark oldu yani. Abla uzak ara kazandı.
Peki bunlara kaç?
Tebrik ediyorum. Bunlara puan yok. Abla, Elif'e, Berkay'a 5 puan verdik. Kiminki fazlaysa ona dedik puan vereceğiz.
Ha.
Berkay'ınki bayağı fazla olduğu için 5 puan ver. Çünkü çok çalıştı çocuk. Değil mi? <laughs> Tarım işçisi gibi çalıştı vallahi. <laughs> Bunları toplayacağım diye. Bravo, tebrik ediyoruz. Abla kazandığı için de ona bir tane sürprizlerden veriyoruz.
Sürpriz. Bekle göstereyim kafayı.
Tamam, iyi günlerde kullan, afiyet olsun. Bence çok güzel. Tamam, sürpriz olsun.
Tamam.
Al, düdüklü verelim sana. <laughs> Gerçekten sürpriz bak o.
Ya güzel.
<laughs> Hadi bir öpücük arkadaşlara. Tamam, kandırmadım. Bay bay yaptık gerçekten. Hadi öpüyoruz arkadaşlar sizi.
Bay bay. Aa, kandırdın ya.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Kandırmıştım ama vazgeçtim sonra.
Kandırdın mı?
Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.